Sayın seyirciler, dün akşam saatlerinde Siirt'ten çok sıcak görüntüler geldi. P K K'lı hainler polis kontrol noktasına saldırı girişiminde bulundu. Çatışma çıktı. Günlerdir cevabı aranan sorunun yanıtı Genelkurmay'dan geldi sayın seyirciler. Türk askeri sınırı geçti.
Mehmetçiğin sınırı geçmesiyle İdlib operasyonunun üçüncü gününde Suriye sınırındaki hareketlilik giderek arttı.
İzlediğiniz Neyrab operasyonunda savaş tarihine geçecek bir olay da yaşandı. Olayın büyüklüğünü anlatmak için açıklayalım. on beş tonluk Türk zırhlı aracı kendisinden zırh ve silah olarak kat be kat üstün kırk beş tonluk rejim tankını işte böyle önüne kattı, bölgeden kovarak uzaklaştırdı.
Bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece.
Nerede?